Arkadaşlar merhaba. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ana hesabımdayım şu anda ve oyuna çok güzel bir özel teklif geldi. CCTV Poco. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Poco'nun yüzü açık. Oyuna gelen ilk CCTV kostümü. Daha fazlası da geleceğini Brawl Talk'ta söylemişlerdi. Poco'nun yüzünü ilk defa bir kostümde apaçık olarak görebiliyoruz. Valla aynısını El Primo'ya falan da bekliyoruz abi. Maskesiz El Primo. Özel efektleri, animasyonları, kaplaması, rozeti falan filan da var. Ve arkadaşlar bunu satın aldığınızda daha önce yapmış oldukları bir teklif gibi Noel Baba Stu'da yapmışlardı sanırsam aynı mantığı. Bakın ikinci ve üçüncü şeyi ücretsiz alıyorsunuz. Sonra 50 elmas verdikten sonra 2000 altını aldıktan sonra 5. 6. hediyeyi de ücretsiz alıyorsunuz. Sonra 7. seviyede 5000 altını 100 taşa alıyorsunuz. Sonra 550 güç puanı ve efsanevi starr hediyesi ücretsiz. Yani toplamda 300 taş harcadığınızda burada gördüğünüz her şeyi alabiliyorsunuz. Bugün bunu alacağız ama ana hesap Berat Ali YT'den alamıyoruz çünkü bu hesapta para bitti.
Kırılmış.
Neden bitti biliyor musunuz? Çünkü yeteri kadar like atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz, o bildirimleri açmıyorsunuz. %70'iniz abone değil be. Çok mu zor o butona basmak ya? Hadi abone olun bak, sürprizlerim var size. Hatta bu videonun içerisinde anlatayım. Ama önce Bex hesabımıza girdik. Bex hesabında 1019 taşımız var. Uzun zamandır bu taşlar var ve harcamıyoruz. Ayrıca Bex hesabında da zaten 36 tane karakter var sadece. Ana hesap zaten max. Efsaneviden bir şey çıkmayacak. O yüzden yan hesaptan almamız daha karlı bizim için. 300 taşı basacağız buraya. Bu arada çok önemli bir duyuru yapacağım. Sakın atlamayın burayı. Sizi de bayağı mutlu edecek bir olay. Biliyorsunuz ki bir çekiliş başlatmıştım arkadaşlar geçen haftalarda. Hangi videoda başlattığımı ekrana koyuyorum. Sağ üstte de koyuyorum. O çekilişe hala katılmadıysanız hemen gidip katılın. Çünkü bugün bir canlı yayın açacağım. Canlı yayında arkadaşlar yeni gelen bu mücadeleyi tamamlayacağım. Ve bu yayının içerisinde çekilişin sonuçlarını da açıklayacağım. 3 kişiye Brawl Pass Plus hediye ediyoruz. Gelin arkadaşlar bugünkü yayına hem çekilişi açıklayalım hem de şu güzel mücadeleyi bitirip efsanevilerimizi alalım. Çekiliş şartları falan o açıklamadaki videoya yerleştiriyorum hepsini. Çizgi film Spike aldığım videoda yapıyoruz. Yani arkadaşlar o çizgi film Spike aldığım videomu gidip hemen izleyin ve çekilişe katılın. Akşam sonuçları açıklayacağız yayında. Hepinizi bekliyorum yayına. Gelin güzel bir yayın olsun abi. Ha ayrıca bir önemli duyurum daha var. Bunu yarın göreceksiniz hatta. Yarın daha detaylı bir şekilde açıklarım. Biliyorsunuz ki tatile girdik. Bu tatil sürecinde her gün canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Yarın duyurusunu daha net göreceksiniz. Şimdi gerçek Berat'tan Bex'e geçelim tekrar. Şimdi abi dükkana geliyorum ve CCTV Poco'yu artık almak istiyorum. Böyle güzel bir kostümü kim almaz birader? 149 taşı basayım mı? Basayım mı Poco? Basıyorum dostum. Aa onaylatıyor bir de. Tamam onaylıyorum abi. Hadi bakalım. Ver şu Poco'yu. Poco.
Rico. Star Park efsanesi. Vay, yeni bir kategori oluşturmuşlar bunun için. Oyuncu simgeleri falan da geldi. Okey abi. Şimdi 200 altınımızı ücretsiz bir şekilde alıyoruz buradan. 200 altın ne işime yarayacak bu hesapta bilmiyorum. Bu hesapta nelerimiz var abi? 2000 güç puanı, 14.000 altın falan. Belki de Bex'in hesabını geliştiririz. Üçüncü hediyeden arkadaşlar bir star hediyesi veriliyor. Ender, Ender, Ender. Evet, şaşırdık mı? Ben bıktım bu Ender yazısını görmekten. Lanet olsun, bıktım ya. 25 güç puanı peki abi. Ha şimdi buradan devam ettirmiyor bizi. Dur diyor birader, bir ödeme daha yapman gerekli diyor. 50 taşa bu 2000 altını alacaksın ki bunları da açacaksın diyor. Tamam diyorum ben de. Ve 50 taşı buraya basıyorum. 50 taşa 2000 altın almak bu arada karlı bir şey. 2000 altın bayağı fazla abi. Buradan 500 jeton katlayıcı veriyor. Jeton katlayıcılarımızı da alalım bakalım abi. 500 jeton katlayıcı güzel. Bunu aldıktan sonra 6. hediyemizde bir tane daha star hediyesi veriyor. Yine Ender yazacağına o kadar eminim ki. Ender, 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 Ender. Eyvallah ya birader. 36 karakteri var bu hesabın. Yani ne istiyorsun oğlum? Önümüzde son bir engel kaldı. Bu engeli de 100 taşa aldıktan sonra, bu arada normal fiyatı 500 taş. Biz bunu 100 taşa alıyoruz. Bunu da atlattıktan sonra abi 550 güç puanı ve bir tane efsanevi star hediyesini açıyoruz. Hadi bakalım, like'ları atın, ben 100 taşı vereyim. 100 taş oğlum ucuz değil. Arkadaşlar bunu bak yapmadan önce şeyi göstereyim. 360 taş 700 lira. Bu videoda yaklaşık 600 lira falan para harcanıyor. O yüzden yapıştırın şu like'ları, aboneleri. Hadi be oğlum. Bu kadar para kim harcıyor lan? Kimse harcamıyor bu kadar para videolarında. 100 altını taşı basıyorum buraya ve 5000 altını alıyoruz buradan. Hadi bakalım, çok güzel aldık abi. 550 tane güç puanı. Bu da çok güzel, aldık bunu da. Niye sesim böyle oldu benim? 550, evet aldık. Ve ücretsiz Legendary'yi alıyoruz şimdi arkadaşlar. Vay be, bayağıdır efsanevi star hediyesi açmıyordum baba. Ben bu Legendary'yi alırım. 9-9 Legendary. Basıyorum, basıyorum, bastım. Hadi bakalım, bastım harbiden. Ne oldu lan oğlum, bak gitti öyle bir anda. Geri gelmeyecek sandım. Çünkü hep böyle oluyor bana, gidiyorlar geri gel. Neyse, efsanevi star hediyesini tıklatıyorum buradan. Ne çıktı? Hadi bir karakter. Aa, kostüm. El Corazon. Bu ne oğlum, El Primo'yu ne duruma sokmuşsunuz ya? Aşk adam El Primo olmuş bu, baksana şuna. Kemeri falan filan mükemmel. Sevgililer günü kostümüymüş zaten. Peki abi, böyle çok mutlu. Ben o kadar mutlu olamıyorum sevgililer günlerinde. Neyse, şimdi yeni kostümümüz CCTV Poco'yu deneyelim bakalım. Poco, Poco. Bu hesabın ilk kostümü de olabilir. Yok, ilk kostümü değildir de yani. Vay be abi, çok güzel gözüküyor bu arada. Bak normal Poco'ya göre bir baksanıza. Poco normalde böyle ilginç, insan dışı bir varlık.
Ama buraya geliyoruz, Poco burada harbi adam gibi adam yani, bakar mısın şuna? Abi ben bunu yükseltirim yalnız. Sırf bu kostümün hatırına ben bunu yükseltirim. Şimdi oynanışını da göreceğiz arkadaşlar. 7 seviye yapsak yeter bence. Hop, 7 seviye yaptık. Şuradan bir tane bunu alalım. Şimdi arkadaşlar savaş topunda deneyeceğim. Bunu alalım hatta, bu daha iyi ya. İyileştiren şey, tamam, ikisini de aldık. Seç diyorum. Savaş topunda deneyeceğim çünkü Poco bildiğiniz gibi bir destek karakteri. Hani hesaplaşmaya girmek bununla birazcık saçma olur. Ya tabii öyle aptalca bir şey demiyorum. Giren girer. Ama birazcık saçma olur. Hadi bakalım CCTV Poco. Yanımızda iki tane Jesse var. Nasıl denk geldi onlar lan? Hadi gelin oğlum. Ateşine. Oo, bakar mısın? Nota fırlatıyor. Ayrı ayrı notalar fırlatıyor. Süperini falan da merak ettim. Bir dakika. Bir gol atayım mı ben? Bir gol atayım ya. Kanka süperimi attım. Oo süper, daha renkli. Yine aynı ama farklı renkte. Bak yüzüme bakar mısın? Oğlum güzel gözüküyor ha. Kostüm harbi güzel gözüküyor. Okey abi. Gel sana bir cam basacağım ben şimdi. Oo, gördünüz mü o cam basışı? Son saniyede basılan bir can. Ama birader olmaz ki böyle. Ben yine can bastım. Oğlum ben çok iyiyim de bizim adamlar nerede belli değil yani. Getirin topu birader. Getirin, at bana. Pasla. Ya öldü. Gol yiyeceğiz herhalde. Gol yedik. Bizim takım iki tane Jesse, siz nasıl tutamıyorsunuz o adamları ya? Hadi abi vuralım, sıkalım. Ha böyle, bu kadar ya. Bu kadar. Başkan ne yapıyorsun ya? Al trik atalım, trik. Hadi lan gir. Lan oğlum ucunda durdu ya. Ne güzel trik atacaktım ya. Geliyorum tekrardan. Beyler çekilişe katıldınız mı? Alo, akşam yayındayız. Alo. Cavit dur bakalım. Kanka biz bunu bir basalım. Tamam mı? Öyle 470 iyileşelim yani. İyi olalım abi. Biz orayı kıramadık, problem. Adam bizim için birazcık kırdı da yani yeterli de değil o. Başkan Demon. Ölla ra ta ta ta. Vur buna 1200. Tamam. Hadi Abdülkadir atarsın artık be oğlum. Abdülkadir dümdüz girersen öyle bir şey yapamazsın ama Abdülkadir. Bak adam gir, tamam ya, teşekkür ediyorum. Sonunda bir şey yapabildiniz ya. Nasıl? Bu anı görmediniz. Bu anı aklınızdan silin. CCTV Poco'ya hakaret ediyoruz resmen ya. Böyle güzel bir kostüme. Abico. Abico ne ya? Kayınço lan, atsana bassana o butona. Ama gerizekalı, kafayı yiyeceğim. Kafayı yedim ben zaten. Çok oldu. Oh neyse, yapacak bir şey yok. Bak en iyi ana beni gösteriyor, görüyor musun? En iyi an yine bende. Maçta öne çıkan şey benim. 12 kilim var. Poco ile 12 kilim var. 70.000 hasar vermişim. Karşı takıma bak bir de ya. Oğlum elimden geleni yaptım. Yok lanet olsun böyle takıma ya. Ya da lanet olmasın, dur. ybj öyle dedi bana. Lanet okuma dedi. Okumayayım o zaman abi. Lanet olmasın. Ama yazıklar olsun. Bir el daha giriyorum savaş topuna. Bakalım o star hediyesini açmak durumundayız arkadaşlar. Zorundayız, açacağız ya. İstiyorum ben açmayı. Düzgün adamlar gelsin yanıma. Hard geldi. Foot geldi. Hard geldi. Nasıl isimler bunlar abicim? Hadi Bex. Hadi oğlum. Adrian dur.
Adrian basamadım şeye, süpere basacaktım basamadım. Hard keşke sen süperini doldursaydın da oraya bir atlasaydın, oraya bir açsaydın öyle böyle hani daha hızlı bir gol atardın. Yine attık ama yani olsun. Ben hızlı olması açısından söylemiş. Sizin canınızı fullleyeceğim. Hoppala ve de cuppala. Nerede amcalar? Ha? Hadi oğlum. Tak tak işte Brawl Stars gerçekten böyle oynanan bir oyun. Yıldız oyuncu yine benim bak. Eyvallah eyvallah. Poco main'im ben zaten biliyorsunuz arkadaşlar beni. Seviyorum Poco'yu. Ender, Ender, Süper Ender, Süper Ender. Efsanevi mi yoksa? Oo. Değil arkadaşlar, Süper Ender. Vay be, çok güzel, ilginç bir videoydu. Bu arada kulübümüz de yok bu hesapta ya. Bir kulüp açsak iyi olur ama neyse o başka bir yayının konusu. Neyse arkadaşlar, CCTV Poco böyleydi. Videoda böyleydi. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın çünkü bu akşam yayında hem açıklayacağız hem de güzel bir mücadele yayını yapacağız. O yüzden bildirimleriniz de açık kalsın ki yayını kaçırmayın. Sizleri çok seviyorum. Ekrandaki videolara tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.